My Life TV.
Çünkü bugün tekrar sizlerin yoğun istekleri üzerine 25 yıllık tecrübeli uzman psikolog Ahmet Kurnaz Bey ile birlikteyiz. Değerli hocam, bugün sizlere çok önemli sorular geldi. Tekrar bizleri bilgilendirir, aydınlatırsanız son derece mutlu olacağız. Yaşadığımız sorunlardan birisi, çocuklar okula başladığında hiperaktivite ve dikkat eksikliği, hatta sorumluluk alamama ve motivasyon eksikliği gibi sorunlarla ilgili öğretmenler ve çocuk yakınları çocukları psikologlara, pedagoglara sevk ediyorlar, yönlendiriyorlar. Bunlarla ilgili işin altından kalkamayacağımız birçok sorunlar çıkıyor. Bunların çözümleri ve kaynaklarıyla ilgili bilgilendirirseniz herkes rahatlamış olacak.
Valla Ekrem Bey, şimdi yine anne baba eğitimi ve okul öncesi eğitim diyeceğim. Ama sanki her şeyi tekrar tekrar ediyormuşum gibi bir sanıya kapılabilirsiniz. Ama şöyle açmaya başlayayım isterseniz. Düşen bir çocuğu her seferinde biz kaldırırsak, çocuk düştüğü zaman sadece ağlayıp yatıp birisinin gelip onu kaldırmasını bekleyecektir. Yani çocuğun kendi sorumluluk alma, hatta sakınma davranışını öğrenme, baş etme davranışını geliştirme şansını ebeveyn olarak baştan yok etmiş oluyoruz. İkincisi, hiperaktivite. Evet, her hiperaktivite teşhisi konulan çocuk hiperaktif midir? Ya da dikkat eksikliğiyle yönlendirilen çocuklar gerçekten dikkat eksikliğine mi sahiplerdir? Ailelere sorduğum zaman diyorum ki çocuğunuz kaç saat televizyon seyredebiliyor? Bıraksan akşama kadar. Kaç saat bilgisayar oyunu oynayabiliyor? Bıraksan saatlerce. Peki sizce 6 yaşındaki bir çocuğun dikkat süresi 16-17 dakikadır. Zaten beklediğimiz potansiyel budur. Şimdi bir çocuğa dikkat eksikliği var diyebilir miyiz? Hayır. Motivasyon eksikliği var. Neden öğreneyim? Çocuk haz almadığı hiçbir şeyi öğrenmek istemez. Eğer biz çocukların çantasını biz hazırlarsak, çocuk çanta hazırlamayı ya da çanta hazırlamanın sorumluluğunu taşıyabilir mi?
Çocuğa sürekli biz yemek yedirirsek çocuğun kaşık tutma, çatal tutma, bıçak tutma gibi davranışları, becerileri gelişebilir mi? Sadece acıktığım zaman ağzımı açacağım. Hı? Tek yapmam gereken şey, birçok anne babanın yaptığı hatalardan birisi bu. Bu çocukların sorumluluk alma şansları maalesef ki başından itibaren biz güdüklemiş oluyoruz. Biz çocukların elinden bu yetenekleri almış oluyoruz. Şimdi eğer biz kendi sorumluluğunu taşıyabilen bir çocuk istiyorsak ve sürekli ders çalış, ders çalış, ders çalış. Allah aşkına ders nedir ki? Nedir bu ders? Neden ders çalışayım? Haz almadığım bir şeyi. Önce çocuklarınıza ders çalış demek yerine bugün ne öğrendin sorusuyla başlasak. Hoş geldin hayatım. Bugün ne öğrendin? Neler var? Bilginin değerinin altını çizsek, öğrenmenin altını çizsek ve öğrendiği için onu taltif etsek, aferin desek, bravo ben bunu bilmiyordum, sayende ben de öğrendim. Hı? Eğer böyle yaklaşırsak öğrenmenin bir anlamı olur. Çocuklara sorumluluk verirsek kendi sorumluluğunu taşımaya başlar. Ödevin var mı dediğimiz andan itibaren çocuğun kendi sorumluluğunu elinden almış oluyoruz. Neden? Ödev annenin babanın, çocuğun değil. Öyle mi? Biz çocuğa bunu söylüyoruz. Sen düşünemezsin. Hı? Ödevin var. Sen düşüncesizsin. Bir tür çocuğa hakaret ediyoruz. Bir tür bütün onun sorumluluklarını ve haklarını gasp etmiş oluyoruz. Engelliyoruz. Sonra da diyoruz ki çocuğumuz ders çalışmadı, çocuğum yemek yemiyor, çocuğum okula gitmek istemiyor. Neden gitmek istesin ki? O yüzden çocukların bir gerçekten sorumluluklarını alabilmeleri için yapabildikleri her şeyi kendilerinin yapmasına yapabildikleri kadarıyla müsaade etmemiz ve taltiflememiz lazım. Pozitif yaklaşıp aferin ne güzel oldu ama gelecek sefer eminim ki daha da iyi yapabilirsin. Mükemmelliyetçilik için, mükemmellik için defalarca, binlerce kez tekrar etmemiz gerekmiyor mu? Bir kere de hangimiz öğrenebiliyoruz? Herhangi bir davranışı geliştirebilmek için otomatikleşinceye kadar tekrar etmemiz gerekiyor. Artı haz almadığım bir şey neden yapayım? Annem nasıl olsa yapıyorsa sadece bir kere söyleyip eşyalarını topla dediğin zaman toplamadığı zaman annesi arkasından topluyorsa çocuk neden toplasın?
Yani günümüzde var mı böyle çocuğun sorumluluğunu alan ebeveynler?
Hocam hatırlıyor musunuz? Geçen sene ya da önceki sene Milli Eğitim performans ödevlerini kaldırdı. Ben çocuğun performansını ölçmeye çalışıyorum. Ebeveyn çocuğun ödevini yapıp getiriyor. Arkadaşlarından notları daha düşük olmasın diye.
Hala çocuğu korumakla meşgul. Peki öğretmen çocuğun performansını, çocuğa ne öğretip ne öğretmediğini nereden test edip ölçecek? Ben ne öğretmediğini öğrenmek için o ödevi veriyorum. Bunu sen yapıp getirirsen ben çocuğun neyi öğrettiğimi, hatta kendimin neyi öğrettiğini bir öğretmen nasıl kontrol edebilecek? O yüzden hala değil, bu eğitimler yapılmadığı sürece gelecek yıllarda da bunun defalarca şahit olacağız.
My Life TV.